Merhaba arkadaşlar. Artık yavaş yavaş aşı sezonu yaklaşıyor. Bunun için öncelikle malzemeler neler, neler kullanabiliriz, neler almalıyız. Onların size kısa bir videosunu çekeceğiz. Şimdi anacığımızı kesmek için bir testere lazım. Testereden sonra kalemlerimizi açmak için bu şekilde bir tane katlanır, güzel, iyi kesen bir testere ihtiyacımız var arkadaşlar. Bunun yanında yine kalemlerimizi altlı üstlü kesebilmek için makasa ihtiyacımız var. Bu %100 yerli, üzümlü King Tiger KT6 modelimiz. Yine ya benim ellerim biraz daha rahat olsun, oynar sap istiyorsak arkadaşlar. Bu da yine King Tiger KT14 üzümlü makasımız arkadaşlar. Bu şekilde bunlarla kalemlerimizi kesebiliriz veya başka markalar da olur. Tabii bunun bir önemi yok ama ilk önemli olan bizde kullanacağımız aşı bıçaklarımız. Bu aşı bıçağımız MS07. Bu benim kendi kullandığım bıçağım. Şimdi arkadaşlar bıçakta niye iyi olsun, niye keskin olsun şöyle bir deneme yapalım. Kestiğimiz yüzey arkadaşlar pürüzsüz olacak. Kabuğu hiç pürüz bırakmayacak. Şöyle bu şekilde bıçağımız pürüzsüz bir şekilde kesmesi lazım arkadaşlar. Hiç pürüz bırakmayacak. Şimdi bıçağınız keskin olursa, kalemi de böyle pürüzsüz açarsanız aşının tutma oranı %99 arkadaşlar. Yani başarınız %99. Bir diğer bıçağımız bu da MS02. Yine bunlar kendi kullandığım bıçaklarım. Görüldüğü gibi aynı ekmek dilimler gibi ince ince istediğiniz şekilde kesebilirsiniz. Bu yine diğer bir bıçağımız MS01. Bunların üçü de 440C çelik arkadaşlar. Bu şekilde bıçaklarımız kalemimizi çok güzel bir şekilde hiç zorlanmadan kesiyor. Şimdi kalemlerimizi pürüz kestiği zaman da yaptığımız aşı başarılı oluyor arkadaşlar. Bakın kaymak gibi böyle hiç bir tane pürüz yok. Ondan sonra kalemlerimizi açtık. Ne lazım bize? Kama lazım. Anaçta kabuğumuzu kaldırmak için. Bunun tasarımı tamamen MS Tarım olarak bize ait. Daha önce biz bunu neyle kullanıyorduk? Bir ağaç buluyorduk veya bir keçi boynuzundan yapıyorduk. Onlar da bir sürü meşakkat işler olduğu için en pratiği bu arkadaşlar. Paslanmaz çelik. Yine ıskarpelalı aşı yapacağız. Bunun için de ıskarpela lazım. Bunun 8 milim, 10 milim, 12 milim Farklı markalarda modelleri elimizde mevcut arkadaşlar. Ondan sonra ne lazım bize? Aşımızı sarmak için streç. Bu streçimizin özelliği 10 santim eninde. Bunun 30 mikron bu elimizdeki. Bunun biraz daha şeyi farklı. Malzemesi farklı olduğu için bu sene bir 30 mikronu yaptırdık. Ve esnemesi bu şekilde kopmaz ve kendi kendine yapıştırır arkadaşlar. Aşımızda hiçbir mantarı hastalık oluşturmaz ve aşımızın tutmasını kolaylaştırır. Ondan sonra bize ne lazım? Aşı poşeti. Yani aşılarımızı soğuktan, sıcaktan korumak için ne yapıyoruz? Toprak dolduruyoruz. Anacımızın etrafına bunu böyle geçiriyoruz arkadaşlar. İçine toprağımızı dolduruyoruz. Gerekli işlemleri yaptıktan sonra bunu da kalemimizin ucuna ne sürmemiz gerekiyor? Macun arkadaşlar. Aşı ve budama macunu lazım. O da tabii ki bu şekilde likit sıvı aşı ve budama macunu. Bunu da kalemlerimizin ucuna sürüyoruz. Sıcaktan, soğuktan koruyor ve nemini kaybetmiyor. Tabii bunları yaparken hep aşılar yüksekte olmuyor arkadaşlar. Bazen yerde oluyor. Toprağa dizlememiz gerekiyor. Çünkü dizledikçe bir pantolon en fazla 2 hafta gitmiyor bir insanı çalışana. Ne yapıyoruz? Hem dizlerimizi taştan, kayadan, dikenden koruyoruz. Hem de pantolonlarımızı daha uzun süre giymemize vesile oluyor, neden oluyor. Bu da dizliğimiz arkadaşlar. İki tane hem sağlı hem sollu dizimize takıp dizlerimizi koruyoruz. Hem çamur olmuyor dizlerimiz. Ondan sonra yapacağımız aşılar arkadaşlar oyma aşımız. Bu da oyma aşı bıçağımız. Bu şekilde verzalit sap. Çok güzel. Ağzı dönme yapmaz kesinlikle. Her türlü garantisi bize ait. Bu diğer bıçağımız yine yarım aşı bıçağımız arkadaşlar. Bu daha etli. Böyle. Bunun da gagasıyla yardığımız yeri açıyoruz. Kalemizi çok rahatla takmak için. Diğer bir aşı bıçaklarımız oluklu oyma aşı bıçağımız arkadaşlar. Bu şekilde. Bunların bu küçük boyu 440C çelik. Bu şekilde. Bir diğeri de yine 440C çelik. Büyük oyma aşı çakımız arkadaşlar. Bunun 4116 çelik olanı var. Karayolu çelik olanı var. Ondan sonra tabii ki bir atladığımız küreğimiz arkadaşlar. Topraklı aşılarımızda toprak doldurmak için en pratik ihtiyacı olan malzememiz küreğimiz. Normalde baktığımızda kürek ne işe yarar ama arkadaşlar aşı yapanlar için büyük bir malzeme. Çünkü bu olmazsa olmazımız. Yerden dolduracağız pratik. Elle dolduramıyoruz. Hem poşetimizin ağzına rahat giriyor küçük poşetlerimizin. Hem de daha zamandan tasarruf etmiş oluyoruz.
Bir diğer malzememiz dilcik aşıda kullandığımız dilcik aşı bıçağımız. Bununla da şöyle göstereyim. Şimdi yapmayacağım ama bu şekilde tek seferde çekiyoruz. Dilciyi açıyoruz. Bıçağımızı aynı bu şekilde açıp yerine çok rahatlıkla dilcik aşımızı takabiliyoruz. Onun haricinde arkadaşlar aşılarımız tuttu. Yanına kazık bağladık ama neyle bağlayacağız? Ne kullanacağız? Görüldüğü gibi arkadaşlar. Aşılarımız olsun, fidanlarımız olsun kesmiyor. İçi boş ve esnek bir tane fidan bağlama ipimiz. Bunların yanında diğer ürünlerimize de ulaşabileceğiniz adresimiz, web sitemiz mstarim.com arkadaşlar. Buradaki web sitemizden bütün aşı ve budama malzemelerine ulaşabilirsiniz. Telefon numaramız 0530 954 32 86. Aşı, budama ve teknik destek için de ulaşabileceğiniz telefon numaramız 0538 518 32 86. Türkiye'nin her yerine uzman kadromuz ile aşı ve budama işini yapıyoruz arkadaşlar. Siz arayın, biz her türlü yanınızda olalım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, MS Tarım takipte kalın.